Eserin adı Belalı Yer. Eserin yazarı Erskine Caldwell. 14. Bölüm. Miss Saunders, Mirt'i kapının eşiğinde görünce soluğunu keserek uzun süre bekledi. Sonra birden çığlığı bastı. Bu o kadar ani oldu ki Spence deli gibi yerinden fırladı. Miss Saunders bile kendi sesinden korkarak zangır zangır titremeye başladı. Bu keskin çığlık üzerine Maud uyandı. Yöresine çabucak bir göz attı. Bir sıçrayışla ayağa kalktı. Ağarmaya başlayan saçları bir şalın saçakları gibi karmakarışık yüzüne dökülmüştü. Bir eliyle kalçaları üzerinden kayan geceliğini tutarken öbür eliyle de gözlerini kapatan saçlarını kaldırmaya çalışıyordu. Bu sırada Miss Saunders sesini çıkarmadan sırayla bir Maud'a bir Spence'e bakıyordu. Mirt'in durumunu görünce "Aman Allah'ım!" diye bağırdı. "Neler görüyorum?" Yüzünü iki eli içine sakladı. Ömrümde böylesine uygunsuz bir şeyle karşılaşmadım. Spence üç kadına birden bakmaya çalışarak titreyen bir sesle "Matmazel" dedi. "Telaşlanmayın. Mirt sizi korkutmak niyetinde değildi." Maud gözlerini kapatan saçlarını iterek bir Mirt'e bir Miss Saunders'a bakıyor ve ilk önce hangisinin üzerine atılacağını kestiremiyor. En sonunda Miss Saunders'a bakmaktan vazgeçti. Odanın ortasına doğru yürüdü. Spence karısının ne yapacağını sezerek "Maud yine başlama" dedi. Maud hiç oralı olmadı. Karşılık vermek zahmetine bile katlanmadı. Mirt onun kendisine doğru geldiğini görünce verandaya kadar geriledi. Maud kapıya koştu. "Çıkın evimden Mirt Mitchell" diye bağırdı. "Elime geçirirsem uyuz başınızda bir tek saç bırakmam sonra. Ah bir sopa bulayım. Bakın nasıl ıslatacağım sizi." Spence karısını yatıştırmak için "Maud sakin ol" dedi. Maud kocasıyla Miss Saunders'ın arasında durdu. Spence bir daha bu sürtükleri evine getirirsen seni... Kızma Maud'cum, dinle bak. Kes sesini. Öyle Maud'cum falan demekle düşündüklerimi yapmaktan alıkoyamazsın beni. Durdu. Derinden soludu. Henüz yeni görüyormuşçasına Miss Saunders'ı süzdü. Korkudan beti benzi atmış olan Miss Saunders, yüreğinin her vuruşunda kendini biraz daha bitkin buluyordu. Sinirli sinirli kapıya doğru bakıyordu. Ne yazık ki Maud birkaç adım daha atarak onun biricik kaçış yolunu da kapadı.
Spence eni konu kaygılandı. Maud'cuğum bırak da anlatayım dedi. Maud bir el hareketiyle onu susturdu. Boğuk bir sesle Miss Saunders'a kimsin diye sordu. Yoksa şu şey satan. Spence araya girdi. Bu Miss Saunders'tır, Maud. Bize yardım etmek için gelen kibar hanım. Şimdi yine öfkeye kapılarak işlerimizi bozma. Her ikimiz de söz verdiği üzere bize yardıma devam etmesini istiyoruz. Düşün, o olmasaydı halimiz nice olurdu. Ne yazık ki dünyada onun gibi kimseler pek az. Maud eğlenerek, "Oh, çok güzel," dedi. Üzgün bir tavırla kaşlarını çattı. Burnunu başkalarının işine sokmadan duramıyorsun galiba. Miss Saunders, bakın rica ederim Bayan Duguid diye söze başladı. Rica ederim bırakın da anlatayım. Ellerini arkasına götürerek duvarı bulmaya çabaladı. Sizin anladığınız kadınlardan değilim ben. Onurlu bir insanım. Görevim dolayısıyla geldim buraya. Arkamdan neler söylediğinizi bilmiyorum. Ama şimdi yanımda söylediğiniz sözler için özür dilemelisiniz. Mesleğimiz gereği çok ciddi davranırız. İnsan ayırmayız. O kadar ki toplumsal yardımcılarda cinsiyet olmadığını bile söyleyebilirsiniz. Maud küçümseyici bir sesle. Evet söyleyebilirim. Aspam. Ama söylemeyeceğim işte, dedi. Miss Saunders'ı yukarıdan aşağı bir süzdü. Sen bu ağızlarla kimi kandırmaya çalışıyorsun kuzum? Herhalde beni değil. Miss Saunders elinden geldiğince soluğunu tuttu. Bu işi Bayan Jude bana verdi. Uğradığım hakaretleri aldırmadan yerine getireceğim onu. Bayan Jude umuyor ki ben... Maud, burada ancak benim borum öter diye kesip attı. Bayan Jude da kim oluyor? İşlerime başkalarının burnunu sokmasından hoşlanmam. Çok yaşadım bilirim. Yakınlarda bir erkek bulunmaya görsün. Kadınlar çabuk alırlar onun kokusunu. Son yakaladığında bir daha buralara sürtmeye gelirsen öldüreceğimi bildirmiştim sana. Şaka olsun diye söylememiştim bunu. Şimdi de şaka olsun diye söylemiyorum. Maud, Miss Saunders'ın başına fırlatmak için gözleriyle bir şeyler aradı. Odada bir tek mobilya bile kalmamış. Fakat birden duvara dayalı boş bir ilaç şişesi gördü. Gözlerini Miss Saunders'tan ayırmaksızın geri geri şişeye doğru yaklaştı. Kızcağız bitkin bir tavırla Spence'e baktı. Fakat yardıma gelmek için hiç oralı olmadığını görünce çekinerek yan yan kapıya doğru gitti. Maud'un tam şişeyi aldığı sırada keskin bir çığlık atarak ok gibi evden fırladı. Sağ salim verandaya vardı.
Neye yarar ki Maud da arkasından gelmiş, şişeyi korkutucu bir biçimde sallıyor. Spence arka kapıdan çıktı, evin çevresinde dolaşarak sokağa doğru yürüdü. Sokağa ulaştığında Miss Saunders hemen hemen kaldırıma gelmişti. Maud ise merdivenlerin üzerindeydi. Onu geberteceğim diye gürlüyordu. Kafasını kıracağım. Spence sokağa baktı. Gürültünün iç yüzünü öğrenmek için komşuların verandalarına çıkmış olduklarını gördü. Hatta kimileri daha iyi görmek amacıyla sokağa inmişlerdi. İlk kez görmüyorum böylesi şıllıkları. Hem görsem de tanımayacak kadar andavallı değilim. Arabasını çekmezse buradan gebertirim onu. Sevine sevine gebertirim. Maud kolunu kaldırdı. Durdu. İyi nişan almak için bir gözünü kapadı. Var gücüyle şişeyi Miss Saunders'a fırlattı. Kızcağız gözlerini yumdu, yüzünü ellerinin içinde saklayarak arabasına doğru yürüdü. Şişe arkasında bu tuzla buz oldu. Cam parçalarını ayaklarıyla çiğnemeyi göze aldı. Komşular olup bitenleri görmek için yaklaştılar. Maud harıl harıl atacak yeni bir şey arıyordu. Ama verandada hiçbir şey bulamadı. Bunun üzerine merdivene doğru yürüdü. Dilini çıkardı. Miss Saunders, Maud fırlatacak başka bir şey bulur korkusuyla otomobilin arkasına saklanmıştı. Komşulardan çok yakına gelen biri, sokağın alt yanında duran başka birine, "Jim, yine senin duty'ler coşmuşlar" diye bağırdı. Spence adama kolunu salladı ve buradan uzaklaşarak kendisini rahat bırakmasını rica etti. Adam gülerek yeniden sokağa indi. Miss Saunders arabasının arkasından Maud'un ne yaptığını görmek için merdivene bir göz attı. Maud yeniden coştu. "Sana son kez burada durmamanızı öğütlüyorum," diye bağırdı. Miss Saunders'a yüzünü ekşiterek dilini çıkardı. "Sana son kez söylüyorum bunu. Bir daha buralarda yakalarsam seni o güzel memeciklerini kanalın öte yanından iyice okşayacağım. Sizin gibi sürtüklerde utanmak ne gezer? Yüzünüze tükürseler Nisan yağmuru yağıyor dersiniz." Spence avlunun köşesinde bekliyordu. Maud'un ulaşamayacağı bir yerde durmaya çalışarak Miss Saunders'ı gözlüyordu. Kızcağızın otomobilinin arkasına çömeldiğini görebiliyordu. Oradan kendisine bakıyordu. Maud başını uzattı. İyice dilini çıkardı. Miss Saunders'ı kızdırmaya çalıştı. Kız ona bir göz attı ve ortadan silindi. O aradan biraz zaman geçince Maud geceliğini yukarı çekti. Var gücüyle tel kafesli kapıyı çarparak içeri girdi. Komşuların birçoğu da evlerine dönmüşlerdi. Spence, Maud'un dışarı çıkmayacağına inanıncaya kadar bekledi. Sonra elinden geldiğince eğilerek otomobile doğru koştu. Miss Saunders'ı yere çömelmiş ve korkudan titrer buldu. Özür dileyen bir tavırla, "İnanın matmazel," dedi. "İşler hepten ters gitti. Kriz gelince Maud'un kafasından geçecekleri nereden bileyim ben? Son günlerde dilini tutamaz oldu. Çenesi düştü. Bu gidişle anlaşılan daha da düşecek. Çünkü hiç düzelmediği ortada."
Miss Saunders gözlerini ona doğru kaldırdı. Bir çocuk gibi büzüldüğünden büsbütün küçük görünüyordu. <clears throat> Korkudan gözleri büyümüştü. Sinirlerine söz geçirmek için yumruklarını sıkıyordu. Karınıza ne yaptım ki bana azıcık olsun inanmıyor Bay Duty? Bundan daha iyi ne yapabilirim? Kötü hiçbir şey yapmadınız matmazel. Bütün suç kör olası şeytandır. Maud'u odur böyle çileden çıkaran. Geleceğinizi bilseydim böyle tatsız şeyler olmaz herhalde. Eve girmenizi önlemek için dışarıda bekledim. Şu çıplak kadın da kimdi? Ne yapıyordu öyle? Komşumuzdur. Şu bitişikte oturuyor. O kıyafetlerin için konuşuyordu öyle. Kadınları bilirsiniz matmazel. Dedikleri dedik, çaldıkları düdüktü. Kafalarına bir düşünceyi koydular mı dünyada caymazlar ondan. Mirt akıllı uslu bir kadındır. İlk kez olarak evin önünde bu biçimde görünüyor. Çoğunlukla arkadaki avluda oturur. Miss Saunders kalktı. Giysisinin kırışıklıklarını sıvazladı. Saçlarını düzeltti. Ağır başlılıkla nerede olursa olsun böylelerini hoş göremem dedi. Törelerimize uymaz bu. Spence başıyla onayladı. Onun düşüncesine katılmak gerektiğini biliyordu. Miss Saunders soğuk soğuk kendisine bakıyordu. Sonunda sertçe, Bay Duty dedi. Neden bu sabah otobüsle gitmediniz? İşte ben de size tam da bunu açıklayacaktım matmazel. 2 saat bekledim sizi. Azığınızı hazırlamıştım. Fakat siz gelmediniz. Niçin? Ne oldu? İşte matmazel, ben gitmeye hazır. Miss Saunders yarıda kesti. Verdiğim parayla biletleri aldınız mı? Ben de size bunu açıklayacaktım matmazel. Dün akşam... Mavis nerede? Demin eve girdiğimde onu görmedim. Mavis nerede? Bay Duty. Spence sanki Mavis'in dışarı çıkmasını bekliyormuş gibi eve baktı. Kendi kendine konuşarak Mavis diye yineledi. Mavis bir yere gitti. Gözünün ucuyla Miss Saunders'ı inceliyordu. Biraz çıkmak zorunda kaldı da. İnanmıyorum size. Bana söylediğiniz hiçbir şeye artık inanmıyorum. Sinirli sinirli parmaklarını büküyordu. Doğruyu söylemiyorsunuz çünkü. Spence kendini savunmak için dinleyin matmazel diye başladı. Ben... Miss Saunders gözlerini Spence'e dikti. Soğuk bir tavırla. Ne zaman gidiyorsunuz diye sordu. Spence hemen diye söz verdi. Hele bir yola çıkayım. Artık dakika geçirmem. Elden geldiğince tez elden gitmek niyetindeyim. Verdiğim 30 doların hepsi yanınızda mı? Oo, belki son metelini kadar değil. Yoksa bir bölümünü harcadınız mı? Paranın bazen insanın elinden kuş gibi uçuverdiğini nasıl biliyorsunuz matmazel? Ne kadar kaldı? Tamamını mı söylemek istiyorsunuz? Ne söylemek istediğimi bal gibi de biliyorsunuz. Ne kadar kaldı geriye? 20 dolar, 25 dolar, ne kadar? Sizi üzgün görmek beni de üzer matmazel. Fakat sanıyorum ki 3-4 dolardan fazla bir şey kalmadı. Başını o kadar aşağı indirdi ki neredeyse çenesi göğsüne değiyordu. Yaptığından pişman olmuşların sesiyle uçtu. Bir kuş gibi art arda uçtu dedi. Göz açıp kapayıncaya kadar uçtu gitti matmazel.
Miss Saunders ağzı açık baka kaldı. Soluğu kesilmişti. Spence sonunda onun içini çektiğini işitti. "Siz insanı öfkeden çatlatırsınız. Size ne yapacağımı bilemiyorum," dedi. Sonra Spence kaşlarının altından kendisine bakıncaya kadar sustu. "Korkunç şey," diye bağırdı. "Bayan Judd'a nasıl anlatacağım bunu? Parayı elinize vermemek gerektiğini düşünmeliydim. Sizi dinlemekle ne kadar aptallık ettim. Size güvenileceğini sanıyordum. Biletleri alacağınıza ve şehirden ayrılacağınıza inanıyordum. Benimle eğlenmek için yararlandınız bundan. Bir tek isteğiniz vardı sizin. Ezmek için parayı elinize geçirmek. Bayan Judd öğrenirse bunu beni asla bağışlamaz. İşimden olmasam bile toplumsal yardımda herkes eğlenir benimle. Ey gidi! Böyle işleri kıvıracağımı sandığım günleri. Yaşamım boyunca bir tek şeyi, kendimi büsbütün başkalarının hizmetine vereceğim zamanı düşündüm. Oysa şimdi böylesi ağır bir duruma düşmek ne acı. Her şey yıkıldı. Kovulursam Bayan Judd bana bir tavsiye mektubu bile vermeyecektir. Ben ne yapacağım şimdi? Mesleğim ne olacak? Spence ciddi ciddi ona bakıyordu. Şu anda Miss Saunders'ı yatıştırmak için bir şeyler bulup söylemeyi çok isterdi. Gel gelelim söyleyecek hiçbir şey gelmiyordu aklına. Miss Saunders, yapmaya çalıştığım bunca iyilikten sonra siz kalkın bana bu kötü oyunu oynayın diye bağırdı. İşim gücüm hepten yıkıldı, mahvoldu. Elimden gelen her şeyi yapacağım matmazel. Bir yerde küçük bir iş bulacağım, para kazanacağım ve zamanla size olan borcumu ödeyeceğim. Miss Saunders kızgın bir tavırla neye yarar bu diye söylendi. Bir kere toplumsal yardımdan kovulduktan sonra bir daha alırlar mı beni oraya? Spence utanarak bekledi. Miss Saunders suçlamalarına devam etti. Üstelik Mavis de burada yok. Otobüs parasını kendinize harcadınız. Kızınızı aramak zahmetine bile katlanmadınız. Birdenbire eğildi, güvensiz bir tavırla burnundan solumaya başladı. Parayı içkiye verdiniz. Bunu sezinliyorum. Korkmanızdan belli. Spence derin bir soluk aldı. Evet öyle diye doğruladı. Ne diye yalan söyleyeyim? Bir yudumcuk içtim. Yalnızca bir yudumcuk. Spence baktı, genç kızın gözleri yaşarmıştı. Biraz sonra gözyaşları yanaklarından yuvarlanmaya başladı. Kızcağız onları silmeye bile çalışmıyordu. Siz, siz, siz çekilmez bir adamsınız. Erkek olsaydım sizi bir güzel döverdim. Spence bir adım geriledi. En kötüsü Bayan Judd sonunda her şeyi öğrenecek. Bana öyle güveniyordu ki. Ne kadar da inanıyordu bana. Bize yardım edeceğiniz konusunda onu kandırmıştım. Oysa şimdi neler söyleyecek. Ah neler söyleyecek. Spence hiç duralamadan anlattığınız burada tepinmeye gelen şu at suratlı karı ise üzülmeye değmez. Miss Saunders. Ah susun diye bağırdı. Bırakın matmazel, size açıklaya gereksiz.
Spence'in ağzı açık kaldı. Miss Saunders'ın sinirli bir biçimde dudaklarını açıp kapayarak dişlerini kıpırdattığını görüyordu. Demin kızın söylediği şeylere hiç dokunmaksızın, "Tam da bizim memleketliler, Weasley County'liler gibi konuşuyorsunuz matmazel" dedi. Orada da bazı kimseler, kızınca Maud'la beni arkamızdan sizin gibi çağırırlar. Bize gereksiz Duteitler adını takmışlardı. Siz de böyle söyleyince memleketi andım. Orada bir başka Duteith ailesi daha var. Bizim dayı çocuklar. Gel gelelim onlara yalnızca Duteitler derler. Bizi ise çoğunlukla gereksiz Duteitler diye çağırırlar. Sizin de onlar gibi söylemeniz tuhaf. Böyle çağırdıkları için ayıplamıyorum onları. Çünkü tam size göre bir ad bu. Spence, hatta burada bile bizi bu adla çağıran kimseler var, diye sözüne devam etti. Bana kızdıkları için değil, hoşlarına gittiği için yapıyorlar bunu. Bu ad bizim için biçilmiş kaftan. Evet, yakışıyor bu ad size. Bunu daha önce düşünemediğime şaşıyorum. Miss Saunders otomobiline yaklaşarak sokağın aşağısına baktı. Spence bekledi. Onun bir şeyler düşündüğünü biliyordu. Ama ne düşündüğünü kestiremiyordu. Bir süre sonra kız döndü. Öfkesi az buçuk geçmişti. Ne kadar paranız kaldı demiştiniz, diye sordu. Doğruyu söyleyin bana. Spence çok utandı. 3-4 dolar diye yanıtladı. Hepsi bu kadar mı? Bu kadar kalmasına bile sevinin matmazel. Çünkü kesenin ağzını açtığım zaman. Miss Saunders sabırsızlıkla hey tanrım dedi. Spence, ama o para bir daha elime geçerse inanın bu kez gereken yerlere kullanacağım diye söz verdi. Oh, buna bir inanabilseydim. İnanın matmazel, isterseniz deneyebilirsiniz. Miss Saunders kendi kendine güldü. Yavaşça başını çevirdi. Spence'in yüzünü gözden geçirdi. Ne yapılmasını istiyorsunuz diye sordu. Böyle bir adama daha ne yapılabilir? Artık güvenemem size. Gütmeye de zorlayamam. Ricalarım sonuçsuz kaldı. Umutsuzluğa düşüyorum. Spence ciddi bir sesle bir daha lütufta bulunursanız matmazel diye söze başladı. Söyleyeceğiniz her şeyi yaparım. Ben elimden geleni yaptım. Ama öyle şeyler ortaya çıktı ki dayatmayı göze alamadım. Bununla birlikte artık size söz veriyorum. Bu kez bu şehri bırakıp gideceğim. Geçen sefer de söz vermiştiniz, dedi hanımefendi. Biliyorum ama bu kez yapacağıma yemin ediyorum, matmazel. İşte yere tükürerek yemin ediyorum. Geçen sefer tükürmemiştim. Bence işler bu yüzden ters gitti. Miss Saunders bir kez daha Spence'i denemeye karar verdi. Başıyla bir işaret yaptı. Çantasını açıp birkaç banknot çıkardı. Parayı görür görmez Spence'in gözleri umutla açıldı. Miss Saunders, bundan böyle toplumsal yardımın bir tek meteliğini bile veremem size dedi. Kendi cebimden vereceğim. Banknotları saydı. Kaşlarını çatarak Spence'e baktı. Ay başına kadar elimdeki bütün param bu. Öyleyken şehirden ayrılacağımıza kesinlikle söz verirseniz onu size bağışlarım. Spence çabucak, "Oh, böyle ufak bir iş için gözümü kırpmadan söz veririm" dedi.
Elini paraya doğru uzattı. Fakat Miss Saunders çarpmaması için banknotları arkasına götürdü. Bunları almazdan önce söz vermeniz gereken bir şey daha var. Onu da yapacağıma hiç düşünmeden söz veriyorum, diye yanıtladı Spence Douthit. Toplumsal yardımın 30 dolarını harcadıktan sonra kendi cebimden 20 dolar daha bağışladığımı kimseye söylemeyeceğinize söz verin bana, lütfen, dedi Miss Saunders. Hey imanım, bunu yapmaya söz vermekten kolay ne var, diye karşılık verdi Spence. Miss Saunders elini arkasından çıkardı, bir an durakladı. Spence'e baktı, sonra içini çekerek kapalı avucunu ona uzattı. Spence açgözlülükle eğildi, işaret ve baş parmağıyla banknotları çekti. Miss Saunders onun parayı çabucak cebine yerleştirdiğine bakarak dudaklarını ısırdı. Şimdi şehirden gitmenizi rica ederim, Bay Douthit. Rica ederim, hiç olmazsa benim için yapın bunu, Bay Douthit. Spence her adımda bir söz vere vere geriledi. Miss Saunders'ın cayarak 20 doları geri istemesinden önce kaçıp kurtulmak istiyordu. Miss Saunders ise otomobilin yanında ayakta duruyor, kaşlarını çatarak Spence'in hızla eve dalışına bakıyor. Gözyaşlarından bir yeri göremeyerek gereksiz diye bağırdı. Sonra gözlerini kuruladı, otomobilin kapısını açtı. Sizi gereksiz Douthitler sizi, diye söylendi. Eserin adı Belalı Yer. Eserin yazarı Erskine Caldwell.